Herkese merhabalar, ben Hüseyin Oçak. Bu videoda üniversitelerin açılıp açılmayacağını yeniden sizlerle birlikte tartışacağız. Bildiğiniz üzere uzun zamandır bu tarz bir içerik üretiyorum ve sizler de bu içeriği izlemeyi oldukça seviyorsunuz. Ben de sizlerden gelen yorumlar doğrultusunda yenilerini sunuyorum. Fakat son zamanlarda çok mesaj alıyordum işte bu videoyu neden devamını atmadın diye. Sürekli yeni bir bilgi edinemiyorum arkadaşlar. Çünkü bu konuda gündem oldukça durağan bir şekilde ilerliyor. Yani sürekli açıklamalar yapılmıyor ne yazık ki. Ben de yeni bir gelişme olduğunda sizlere aktarıyorum bunları. Çünkü ben bu konu hakkında istesem her gün de video çıkartırım. Her gün aynı şeyleri söyleyerek sizlerin izlenmenizi de alabilirim. Fakat yeni bir içerik olduğunda çekiyorum. Yani yeni bir bilgi olduğunda çekiyorum. Onun için de çok sık atamıyorum bu tarz videoları. Şimdiden kusura bakmayın. İki üniversite bir karar verdi. Bu diğer üniversitelerin de benzer karar vermelerinin önünü açabilir bir nebze. Hani çok da umutlanmamak gerek. Bakalım o iki üniversite hangisi, neler bizi bekliyor? Detaylar videomuzda. Milyonlarca öğrenci sürekli üniversiteler açılacak mı adıyla Google'da, YouTube'da arama yapıyor. YÖK Başkanı Yekta Saraç ikinci dönem için üniversitelerin özerk karar vereceğini açıkladı. Yani üniversitelerin kendi inisiyatifine bıraktı. Bu açıklamanın gelmesi üzerine Mersin Üniversitesi ve Harran Üniversitesi ikinci dönem eğitim biçimleri ile ilgili açıklamalar yaptı. Bu arada ben de Mersinliyim. <laughs> Mersin Üniversitesi uygulamalı derslerin yüz yüze işleneceğini açıkladı. Covid on dokuz vaka sayılarının düşmesi ve aşı uygulamalarının başlaması ile Covid on dokuz salgın süresince yaşanan olumlu gelişmelerin ve YÖK'ten gelen açıklamanın etkisiyle Mersin Üniversitesi resmi internet sitesinden bahar döneminde yüz yüze eğitime geçilebileceği ile ilgili yazı yayınlandı. Yayınlanan açıklamada bahar döneminde teorik derslerin uzaktan devam edileceğine, uygulamalı derslerin ise yüz yüze eğitim şeklinde gerçekleştireceği belirtildi. Yani uygulamaya esasına dayanmayan, herhangi bir şekilde uygulama yoluna dayanmayan dersler uzaktan, hemşirelik gibi işte uygulamalı derslerin revaçta olduğu bölümler içinde yüz yüze eğitim gerçekleşecek Mersin Üniversitesi'nde. Mersin Üniversitesi'nden yapılan açıklamada uygulamalı ve yüz yüze yapılacak derslerin kırk dakika süreceği, uygulamalı derslerin sınavlarının nasıl yapılacağı ile ilgili kararların birim yönetim kurulları tarafından verileceği ve benzeri ayrıntılar da buna benzer ayrıntılar da öğrenciler ile paylaşıldı. Bu arada Instagram'ı da oldukça aktif bir şekilde kullanmaya özen göstermeye başladım. Aşağıdaki Instagram adresimden de şu anda ekranda da gözüküyor, beni takip edebilirsiniz. Eğlenceli Reels içerikleri üretiyorum ve aynı zamanda da tekerleme okuyorum. Tekerlemenin etkisi de böyle akıcı konuşmanızı sağlıyor. Yani merak edenler takip edebilir. Gelelim Harran Üniversitesi'ne. Harran Üniversitesi de ikinci dönem için hibrit eğitim modelini uygulayacak. Bahar döneminde yüz yüze eğitime geçişle ilgili açıklama yapan diğer üniversitede Harran Üniversitesi oldu. Harran Üniversitesi ise ikinci dönem hibrit eğitime geçileceğini açıkladı.
Teorik derslerin uzaktan devam edeceği, uygulamalı derslerin uzaktan mı yoksa yüz yüze mi yapılacağının ise birimler tarafından alınacak kararlara göre belli olacağı açıklandı. Şu aşamada sadece Mersin Üniversitesi ile Harran Üniversitesi somut bir açıklama yaptı. Yani somut bir şekilde, doğru bir şekilde açıklamalarını yaptılar. Şimdi öğrencilerin isteği tabii ki bundan ibaret değil. Öğrenciler diyor ki, şimdi ikiye ayrılıyor öğrenciler. Ya uygulamalı dersler okulumuzda görelim, yani uygulamalı dersleri ben uygulama işlemlerini yaparak öğrenmek istiyorum diyen bir kesim var. Diğer kesimde öyle iş olmaz kardeşim, üniversitelerin hepsini açın, okulumu özledim diye dert yanan arkadaşlarımız var. Şimdi bu kararları neye dayanaraktan aldılar bunlar bilmiyorum ama ben bir Mersinli olarak Mersin'deki vakaların da bir düşüşe geçip geçmediği konusunda bir fikrim yok. Çünkü işte bunlar somut bir şekilde zaman zaman paylaşılmayan detaylar. Ama eminim ki eğer üniversite böyle bir karar aldıysa eğer bir bildikleri vardır. Çünkü hiçbir üniversite bir öğrencinin can sorumluluğuna, sağlık sorumluluğunun altına elini koymaz arkadaşlar. Öte yandan bir diğer soru işareti ise şu, açıklanmadı. Benim de merak ettiğim bir konu. Şimdi Mersin Üniversitesi'nde okuyup da başka bir şehirde ikamet eden öğrenci uygulamalı derslere katılmak için Ee, yine şehre gelmek zorunda olacak. Bu mikrofonu da niye çarpıyorum bilmiyorum. Mersin'e, yani şehre gelmek zorunda kalacak. Peki sadece uygulamalı dersler için e, nasıl bir yöntem uygulanacak? O zaman yani uygulamalı dersler eğer devam edecekse, yani yüzde devam edecekse uygulamalı dersler, sadece uygulamalı dersler için yeniden üniversite hayatına başlayabilir başka şehirde okuyan kişi. Yani normal bir üniversiteye gider gibi şehrinden ayrılır, burada evine yurduna yerleşir gibime geliyor. Çünkü somut bir açıklama yok bu konuyla ilgili. Yani başka şehirde okuyup hani belki gelmek istemeyen olur, onlara zorunlu mu olacak yoksa e, kendi inisiyatiflerine mi bırakacak öğrencilerin? Bunun hakkında sanırım bir açıklama yapılmadı. Gelelim Harran Üniversitesi'ne. Bu üniversitelerde okuyan arkadaşlar varsa da yorumlarda belirtebilir. Harran Üniversitesi de ikinci döneme hibrit eğitim modeline geçeceğini açıklamıştı. Bu hibrit eğitim modeli bütün öğrenciler aynı anda okula gitmeyecek. Belirli günlerde, belirli saatlerde kişiler giriş çıkış yapabilecek okula, yani belirli gün ve saatlerde dersler görülecek. Bunun da temel mantığı şu arkadaşlar. Üniversite açıldığında hibrit eğitim modeline geçildiği zaman o üniversitede yaşanan yoğunluk en aza indirilmiş olacak. Yani bütün sınıflar aynı anda ders görmeyecek veya bütün kişiler aynı anda okulda olmayacak. Hibrit eğitim modeli de yoğunluğu azaltmaya dayalı bir model. Şu, şimdilik iki tane üniversite böyle bir açıklama yaptı. Mersin Üniversitesi ve Harran Üniversitesi. Onun dışında da e, YÖK Başkanı Kendi inisiyatiflerine bırakmıştı okulların, fakat okullar da şu anda önünü göremiyor. Herkes aşının olumlu bir sonuç verip vermeyeceğine odaklı. Onun da anlayabilmem için şu anda otuz Ocak, e, muhtemelen siz bunu otuz bir Ocak'ta yayınlamış olacağım. E, yani biraz daha zamanın geçmesi gerekiyor bu aşının faydalı olup olmadığı hakkında. Ama açıklanan vakalar, hastalar işte yirmi bin seviyesinden şu anda görmüş olduğum üzere, yani yanlış bakmıyorsam altı yedi bin seviyelerine gerilemiş durumda bir düşüş var. Buna aşının etkisi henüz olduğunu sanmıyorum. Çünkü aşı daha yirmi beş otuz günlük bir süreçte kendini belli edecektir. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız beğen butonunu tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve bu konu hakkında sen ne düşünüyorsun yorumlarda belirtmeyi lütfen unutma. Bir diğer videoya dek kendine çok çok iyi bak. Hoşça kal.